Merhaba arkadaşlar, Emsalın El İşleri YouTube kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Zil butonunu açık bırakın. Paylaştığım videoların anda haberdar olursunuz. Şimdi burada jifonumuzu bir önceki videomuzda anlattım, yapım aşamalarını, sayılarını hepsini verdim. Orada izleyebilirsiniz. Şimdi burada çiçeklerini yapacağız. Bizim jifonumuzun ana rengi sekiz yüz doksan iki yedi yüz kırk dört üç bin dokuz sarımız. Şimdi burada çiçeğimizi yapacağız. Papatyanın aşamalarını göstereceğim. Burada ipimizi parmağımıza doluyoruz. Sihirli halka yapıyoruz. Burada beş tane zürafadan oluşuyor. bir, iki, bu üç. Ee, zürafalarınızı ufak tutun arkadaşlar. Bu beş oldu. Şimdi burada ipimi çekiyorum, alt ipi. Bir sıra daha gideceğim. İki sıra zürafa oluyor. Altı zemini. Burada iğnemizi son batırdığımız yerde çiçeğin dibini yapacağız. İçinde üç tane zürafa yapacağız.
Geri ipimi at, atıyorum, başa gidiyorum yani. Burada sadece ortada arttırma var arkadaşlar. üç sayımızı koruyoruz burada. Sadece orta arttırma yapıyoruz. Bu üç sıra oldu. Geri yine başa gidiyorum. Her döndüğümüzde ortada artırıyoruz. Yine ipimi attım. Başa gittim. Sadece ortada artırıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde beş tane yaprak yapacağız. İpimiz oyalı suni ipek dört kat arkadaşlar. Ayşe'nin gizemli oyalarında sipariş verebilirsiniz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz sıra yapacağız arkadaşlar. Bu son sıra.
Son sırayı da o da üç zürafadır. Hiç eksiltme yok. Ortada arttırma sadece. Bu şekilde burada ipimizi kesiyoruz. beş tane yapılacak yuvada. Yanındaki zürafaya iğnemi batırdım. Aynı şekilde ipimi bu tarafta ben yapıyorum. Sağ tarafında ipim ucu bu tarafta, sol tarafa geldi. Bu şekilde üstünde zürafamı yapacağım. İpim altından ucu kaybedeceğim, yani gözükmeyecek. Yine üç tane zürafa. Yine ipimi başa aldım. Ortada artırma, üç sayımı koruyorum. Bu şekilde beş tane yaprak olacak. beş tane yaprak olacak bu şekilde. Bununla beraber toplam beş tane, yani dokuz sıra çıkıyoruz. Ee, eksiltme yoktur arkadaşlar. Şimdi ben bu şekilde beş yaprağımı yapıp geri geleceğim. Bu şekilde arkadaşlar beş yaprağımı bitirdim, geri geldim. Bunu burada kesiyoruz. Şimdi kontur geçeceğiz üstünden. üç kat iple kontur geçeceğiz üstünden. Bu şekilde ipimi üçe üç kat altta böyle parmağımın üstüne koydum, çiçeğin altında. İlk zürafa değil, ikinci zürafaya batırıyorum arkadaşlar. Dipte, en dipte değil, ikinci zürafaya.
Her gözlemeye batırıyoruz. Tepesine çıkarttık ipimizi. Bu şekilde yaprağımızın başı yuvarlak olacak. Sırayla bütün gözlemelere batırarak düzgün bir şekilde ipimizi çekmiyoruz. Alt ipi üç kat yani. En dibe geldik. Şimdi diğerine geçeceğiz. En dipteki zürafamıza batırdım. Boşluk kalmayacak bir şekilde sıfırlıyoruz. Böyle sırayla bütün yapraklarımızın tek tek üstünden geçiyoruz.
Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bunları bu sırayı da hepsini yapıp tamamlayıp geri geleceğim. Konturumuzu geçtik. Dört yaprağımızı bitirdik burada. Şimdi burada ipimizi kesiyoruz. Bütün yapraklarımızı sırayla geçtik konturumuzu. Hafif bir çakmak değdirelim arkadaşlar. Bu şekilde. Bu da şifonun ana rengi arkadaşlar. Aynı teknikte yaptım. beş zürafayla beş tane çiçek, beş zürafayla üç zürafayla her yaprakları üç zürafayla ortada artırma dokuz sayıya çıktık. dokuz sıra yaptık yani. Bu şekilde olacak. Tohumunu yapayım ben. Sarı ipimiz. Parmağımızla sihirli halka doladım. Burada sekiz tane zürafa yapacağım. dört, beş, altı, yedi, bu sekiz zürafamız oldu. İpi hafifçe çekiyorum. Boru şeklinde yapacağız. Her gözlemeye batırıyoruz sırayla. Bu üç sıra oldu. Üçüncü sıraya geldim yani. İki sıra bitti. Beş sıra yapacağız toplam arkadaşlar. Boru şeklinde beş sıra yapıp geri geleceğim. Arkadaşlar sekiz zürafayla beş sıra çıktım. Şimdi bunu büzüştüreceğiz. Böyle her gözlemeye batırıyorum. İçinden çıkarttım. Bu şekilde büzüştüm. Ters olarak içinden çıkarttım. Şimdi bu tohumu çiçeğin üstünden, ortasında pardon, bu şekilde yapıştıracağız.
İyice böyle denkleştirelim. Tam ortasından geçirdim. Bir iki defa dikelim. İyice yerine otursun. Burada bir tane düğüm atalım. Bu şekilde. Çok güzel olmadı mı? Jifona da çok yakıştı. Şimdi burada jifonun arasında küçük bir tane daha yapacağım arkadaşlar. Burada şeyi eşitleyelim sayılarımızı. Jifonun bütün sayılarını videomda, kanalımda mevcuttur arkadaşlar. Videosu kanalımda mevcuttur. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedisinden yapalım. Küçük bir tane daha yapalım. Daha sabitleyelim çiçeğimizi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. bir, iki, üç, dört, beş, bu altı. Geri attım. altı tane. Yani beş tane zürafa yaptım. Dibi, en dibi altı tane oldu arkadaşlar. Yine ipimi başa atıyorum.
İplerim oyalı dört kat arkadaşlar. Bir olana kadar İpimizi burada kesiyoruz. Yaptığımız çiçek monte edeceğiz oraya. Bu çiçeğin altta parmağımıza sardığımız ip biraz uzun bırakalım. Monte etmek için artık ip ekleme yapmayalım arkadaşlar. Aynı renkle ip monte ediyorum. Bu model jifona, bu jifona çok yakıştı bence. Yeter bu kadar. İpimizi kestik.
Ben çiçeği ütülemedim arkadaşlar. Bu çiçekleri yaptığınız zaman önce bir ütü geçirin. Sonra monte edin. Sonra tohumu yapıştırın. Modelimiz böyle. Bunu da daha önce yapmıştım. Dağların bütün sayıları benim videomda mevcuttur. Kanalımda yüklenmiştir videosu. Bakabilirsiniz orada. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.